Evet Münir abi, hoş geldin yayınımıza tekrar.
Hoş bulduk.
Bu hafta da gündemi değerlendiren güzel bir söyleşi yapacağız seninle. Hemen hızlıca ben sorularıma başlıyorum. Geçtiğimiz haftalarda sen vatandaşın sırtındaki küfeyle ilgili bu ekonomik durumlarla, ekonomik zorluklarla ilgili değinmiştin. Bu hafta da Özgür Özel sırtında bir küfeyle görüntü verdi. Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Bırak küfeyi, bırak. Ver benim sırtıma. Ver benim sırtıma küfeyi. Ben emekliyi aslan gibi taşırım, aslan gibi. Aslan gibi.
Şimdi bu tüfe küfe tartışması Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyleminden türedi geldi. Muhalefetin sırtında küfe yok, bizim sırtımızda küfe var. Emekliye zam yapmak o kadar kolay değil, asgari ücret düzeyinde emekliye maaş vermek o kadar kolay değil diye bir söylemin üzerinden yürüdü, tartışma buralara geldi. Sayın Özgür Özel bu meselenin içini bence doldurdu, iyi de doldurdu. O küfenin içerisinde ne var ne yok onu anlatmaya gayret etti. Anlatım tarzıyla da bence de başarılı oldu. O küfenin içerisinde vurguncular var, soyguncular var, haram yiyenler var, haramizadeler var. Merkez Bankası'nın zararları var, mültecilere ödenenler var. Bankaların komik rakamlara verdiği krediler var. Var oğlu var. TÜİK'in çakma rakamlarla ortaya koyduğu enflasyon var. Ödenmeyen vergiler var. Tahsil edilemeyen paralar var. Üzeri çizilen vergiler var. Siyasetin bunların izah edilmesinde bir iletişim tarzı olarak küfe metaforunun kullanılması bence doğaldır. Meramını anlatmak açısından kitlelere de kolay bir yöntemdir. Ama iş kürsüye çıkıp da sırtına küfe almaya geldiği zaman artık mesele popülizm boyutuna kaçıyor. Sayın Özgür Özel'in boş olan küfeyi iki kişi sırtına yüklemeye gayret ediyor. Görüntü bence pek hoş değil. Sayın Özel'in oturduğu koltuk o hafifliği kaldırmaz tırnak içerisinde. Sen yakıştırabilir misin Atatürk'ün küfeyle halka hitap etmesini? İsmet İnönü'nün veya Bülent Ecevit'in, Deniz Baykal'ın, gel bu tarafa Bay Kemal'in. Dolayısıyla da popülizmin sınırlarını zorladığın zaman iş başka yerlere gider. Tufaya gelirsin, gaza gelirsin, tüfelik olursun. Onun için Sayın Özgür Özel'in de bu iletişim stratejisini ya da varsa böyle bir strateji, bunu gözden geçirmesi gerekir diye düşünüyorum. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tarz atraksiyonlarda yeterince başarılı olduğunu da söylemek kabil değil. Sayın Özel çok heyecanlı, yerinde duramıyor. Sık sık bu kameralara yansıyan görüntülerinde de görünüyor. Herkes hatırlar, dokuz Temmuz'da bir ışık yak kapat eylemi vardı. Saat dokuzda yapılacağı duyuruldu. Katılım fiyasko oldu.
Üç gün devam etti. Ondan sonra sessiz sedasız ortadan kalktı. Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir geçmişi olan, Cumhuriyet'le eşit olan bir partinin daha düzgün bir şekilde kendisine yol haritası çizmesi lazım diye düşünüyorum.
Hemen bu konuyla bağlantı bir soru yönelteyim abi sana. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı C H P Cemil Tugay'ın AK Parti İl Başkanı'nın beni Çevre Bakanı ile görüştürmesini istedim. TOKİ ile yirmi beş bin konut yapmak istiyorum dediği yazıldı. Bu yaklaşımı doğru buluyor musun?
Bulmuyorum. Neden doğru bulmuyorum hemen anlatayım. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hükümetle diyalog kurması için AK Parti İl Başkanı'na ihtiyacı yoktur. Parti devleti miyiz biz? Ya da parti devleti söylemlerinin teyit edicisi pozisyonuna mı düşüyoruz acaba diye kafalara bir soru gelir bu hareketi yaparsan. AK Parti İl Başkanı hükümet komiseri midir? Hükümetle İzmir'in arasındaki diyaloğu kurma görevi diye bir e, vazifesi mi vardır? Ha, İzmir'in sorunlarının, meselelerinin çözümü için mecliste işbirliği yapmak, İzmir'in menfaatine olan olmayan her neyse tartışmalar konusunda karşılıklı diyalog kapısının açık tutulması, meclisteki kararların oy çokluğuyla almak yerine oy birliğiyle alınması, bir ahenk içerisinde doğru düzgün bir yapıcı muhalefet anlayışıyla bu işlerin götürülmesi, karşılıklı ilişkilerin sürdürülmesinde bir beis yoktur. Ama ben bugüne kadar İzmir'de hiçbir belediye başkanının iktidar partisinin il başkanının koltuğunun altına sığındığını görmedim. Böyle bir şey olamaz. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir ağırlığı vardır. Randevuyu ister. Randevuyu da vermezlerse bangır bangır bağırır, kamuoyunu arkasına alır. Sayın Cemil Tugay'ın ben bu konuda yanlış bir yol izlediğini zannediyorum. Eğer merkezi iktidar sana kapılarını kapatmışsa Ankara'da genel merkez var. Bir de genel merkezi devreye sokarsın. Gölge Çevre Bakanlığı'ndan rica edersin. O da görüştürmezse gelirsin İzmir halkını şikayet edersin. Yoksa ben şu manadaki diyaloğa karşı değilim. Yanlış anlaşılmasın. İşte politikada yeni bir yumuşama, yeni bir dengelenme dönemi var. Bunun içerisinde de AK Parti ile olan ilişkilerin gergin bir ortamda gitmesinin, kutuplaşmış bir ortamda gitmesinin doğru olduğunu savunmuyorum. Bugüne kadar zaten İzmir'de de bu işler böyle olmadı. Ama Sayın Başkan'ın çıkışı, o röportajı, ilk önce doğruluğuna inanamadım. Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimlerini aradım. Kelimesi kelimesine doğru olduğunu söylediler, şaşırdım.
Bir daha şimdi vergi tartışması var bir süredir. Birçok büyük şirketin yıllardır vergi ödene-, ödemediği ifade ediliyor. Bu olay tam nedir, bize anlatabilir misin?
Anayasanın yetmiş üçüncü maddesi der ki, herkes kamu harcamalarının karşılanması için mali gücü oranında vergi ödemekle yükümlüdür der. Bunun adaletli olması gerekir der, dengeli olması gerekir der. Bu anayasanın emri. Herkes vergi ödemekle yükümlüdür. Biz bir takım kıyaklar yapıldığını biliyoruz. Bir takım şirketlerin vergilerinin silindiğini biliyoruz. Ama son zamanlarda bir cerahat patladı ki ya Türkiye'nin havada, karada, denizde, telekomünikasyonda, ulaşımda aklına gelebilecek her alanda devasa şirketlerinin yıllardır vergi ödemedikleri haberleri çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vergi düzenlemesi için imzayı atan, birinci imzayı atan milletvekili hanımefendinin şirketinin beş yıl Matrahsız geçtiği, beş yıldır vergi ödemediği belgelendi, kanıtlandı.
Çok da çok da ayıp ediyorsunuz. Getirdiniz, bir dinlerseniz getirmiş olduğumuz pakette de biz burada asla efendim vergiyle. Allah Allah. Gelir, hayır gelir olsun verelim vergi yani. Gelir olduğunda tabii ki veririz.
Dolayısıyla da şu sıralarda bir vergi düzenlemesi geçti meclisten. O vergi düzenlemesinin içerisinde bunlara bir e, şekil düzen verileceği, bir ayar verileceği ifade edildi. Ama bakıyoruz ki orada da yine yanlış bir takım adımlar atılmış ki mesela belediye başkanlarının makam arabalarının vergiden istisna tutulduğunu görüyoruz. Başka daha neler var? Paketin ayrıntıları kamuoyunun önüne geldikçe, tartışıldıkça da ortaya çıkacak.
Ve artık yeter diyoruz, yeter!
Yayına girdi Sayın eski Federasyon Başkanı. Şimdi mevzumuz bizim futbol değil. Futbolla ilgili de yeri geldiği zaman bir dosyayı açarız. Bir paragraf açarız. Türkiye vergi cenneti ise futbolcular için de vergi cenneti. Türkiye'deki yabancı futbolcular gelirlerinin yüzde on beşi kadar vergi ödüyorlar. İsveç'te bu rakam yüzde altmış üç, Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde elli altı. Türkiye'nin gelirlerini yabancı futbolculara transfer etme lüksü yok. Hele hele bu sıkıntılı bir dönemde. Peki bu kararlar nasıl alınıyor? Bu muafiyetler nasıl tanınıyor? Büyük takımların taraftarları reaksiyon göstermesin diye, tepki göstermesin diye. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor taraftarları işte biz yıldız futbolcu transfer edeceğiz. Bu futbolculara biraz vergi kolaylığı sağlansın. Avrupa kupalarında başarılı olalım gibi söylemlerle ortaya çıkıyorlar. Oysa ki Adıyaman'daki, Hakkari'deki, Samsun'daki, Siirt'teki, Rize'deki vatandaşın cebinden çıkıyor bu vergiler. Federasyonun da burada yaptıkları doğru değil. Türkiye Avrupalı futbolcular açısından da bir vergi cennetidir. Yanlış olan şu, verginin tamamına yakınını neredeyse dolaylı vergilerden tahsil etmeye kalkıyoruz. Yani yaptığın alışverişten, ödediğin faturadan. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Yusuf sana. Benzin istasyonunun önüne gitsek, bizden sadece akaryakıtın parasını alsalar, sonra da deseler ki bak bu kadarı da bunun vergi, ödenen rakamın büyüklüğü çarpıcı şekilde ortaya çıkacak. Yani iki bin liralık akaryakıt alırsan dört yüz lirada fazladan para tahsil edecekler. Dolaylı vergilerle cebimizden çıkanlar özellikle de gelir adaletsizliğinin olduğu ülkelerde yükü garibe gurabaya yıkar. Yani bugün büyük şirket sahiplerinin kullandığı akaryakıtın kendi aile bütçelerine getirdiği yükle orta direk bir ailenin cebinden çıkacak olan vergi orantısızlığı kelimenin tam anlamıyla da adaletsizliktir. Verginin tabana yayılması diye söylenir gelir. Bence verginin tavana yayılması gerekir. En tavana koyacaksın bu işi. İhaleye alırlar, vergi ödemezler. Ya yüz doksan milyar liralık ciro yapılmış, beş kuruş vergi ödenmemiş. Vergilerin üzerleri çizilmiş, affedilmiş. Bunlar kimler? Türkiye'nin anlı şanlı şirketleri. Borsada adları spekülasyonlarla, manipülasyonlarla geçen şirketler. İktidara yakın olan şirketler. Olup biteni okudukça, gördükçe hayretler içerisinde kalıyorum. Vergideki adaletsizliğin giderilmesi Türkiye'nin temel ihtiyaçlarından biridir. Türkiye yoksul için, fakir için, vatandaş için vergi cehennemidir. Zengin için de vergi cennetidir. Bu anlayışın yıkılması gerekir.
Ülkenin düze çıkması için bir defa her şeyden önce şu vergideki adaletin sağlanması temel olmalıdır. Bu yayından önce gene Sayın Mehmet Şimşek'in bir tweet'i vardı. Kayıt dışılıkla mücadelemiz sürüyor. Yüksek meblağda harcama yapanlar ve hiç vergi beyan etmeyenleri yakın takibe aldık falan diye dedim, şaşırdım dedim, iktidar mı değişti ya? yirmi küsür senedir aynı iktidar var. Bugün mü bunlar akla geldi? İşte yeni yapılan düzenlemeyle matrahsız geçenlere de bir yıl öncesine dönük yüzde on oranında vergi alınacak gibi kanunda bir düzenleme söz konusu. Peki ondan öncekiler, yıllardır ödenmeyenler yapanın yanına kar mı kalacak? Dolayısıyla şöyle bir önermede bulunmak isterim. Şirketlere tanıdığınız ayrıcalıkları vatandaşa da tanıyın. Asgari ücretliye tanıyın, maaşıyla geçinenlere tanıyın. Bu insanlar da aynı o şirketler gibi gelirlerini vergiden düşsünler. Yani çocuğunun okul masrafını, eğitim harcamalarının yanı sıra sağlık giderlerini, arabasına aldığı benzini, arabasına yaptığı tamir masrafını, otopark ücretini, temizleme giderlerini, eşiyle dostluğuyla yediği yemekleri, yurt dışına yaptıkları seyahatleri düşsünler vergiden, bak bakalım kaç vatandaşa matrah çıkıyor. Kimseden vergi alamazsın. Bir süredir gene konuşulan, uzun yıllardır da gene tartışılan mesele, vatandaşın cebine vergisiz maaşını verirsen vergiyi tahsil edemezsin. Elbette edemezsin. Sen koy cebine yirmi beş bin lira parayı, her ay gitti ki bunun yedi bin lirasını bana vereceksin. Vermez adam. Alamazsın. Çünkü onda vergiyi kaynağında tahsil ederek, cebinden çıkmadan tahsil ederek bunu başarabiliyorsun. Neticesi itibariyle onu yolunmaya müsait kümesteki kaz gibi görüyorsun. Bu düzen böyle gitmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karabağ'a, Libya'ya nasıl girdiysek İsrail'e de öyle gireriz dedi. Neden böyle bir çıkış yaptı? Bunun sonuçları ülke için ne olur?
Herhalde Mehmet Şimşek çok tedirgin olmuştur.
Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız.
Türkiye için jeopolitik riskleri arttıracak bir söylem. Sıcak paranın Türkiye'ye gelmesinin önünde engel teşkil edecek bir söylem. Yani Türkiye'nin komşularıyla savaş söylemlerinin, savaş sloganlarının atıldığı dönemler genellikle seçim dönemleri olur. Seçim yaklaştığı zaman bas gaza kumburgaza, ver mehteri,
Ver mehteri, ver, ver, ver mehteri.
vatan millet Sakarya,
İmparator.
İşte Yunanistan'a bir gece ansızın gelebiliriz, oraya asarız, burayı keseriz.
Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebiliriz.
Ondan sonra diğeri konuşmam dediğin devletin başkanına dostum diye hitap edersin. O da sana başka bir zeytin dalı uzatır. Siyasetçilerin sandığa oy devşirmeleri için yaptığı temel argümanlardan bir tanesi de gerginliği artırıcı söylemlerdir. Şimdi şöyle bir şey sormak isterim sana. Türkiye'nin elinde petrol ve doğal gaz araması yapan gemileri var, değil mi? Fatih Sultan Mehmet gemisi var, Kanuni gemisi var, Yavuz Sultan Selim var, Barbaros Hayrettin var, Oruç Reis var. Altı tane Türkiye'nin enerji gemisi var. Bu gemilerden Bir tanesi Akdeniz'de mi? Bir tanesi Akdeniz'de petrol arıyor mu, doğalgaz arıyor mu? Yoksa bunlar kenarda, kıyıda, limanlarda bekliyor mu? Türkiye'nin İsrail'e müdahale etme şansı yok denecek kadar az.
İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacak.
Ama ortada başka bir hadise var. Rize'de Sayın Cumhurbaşkanı o konuşmayı yaparken daha öncesinde de Mahmut Abbas'ın Türkiye'ye davet edildi ancak gelmediğini söyledi. Özür dilemesini bekliyoruz dedi. Türkiye Hamas'ın yanında bir politika izliyor. Bunu herkesin bildiği malumun bir mesele. Oradan da Netanyahu'ya bir gönderme yapıyor. Netanyahu'nun da zaten işine gelir. Seçim dönemi öncesi ne böyle bir eylerle başlayan sonu hüsranla biten çıkışlar söz konusudur. Türkiye'nin bu ekonomik sıkıntı içerisinde böyle bir adımı atması mümkün değildir. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı'na iktidar ortağı partinin bir milletvekili bu konuda ne cevap vermiş?
İçimiz kan ağlıyor arkadaşlar. Elimizde gücümüz olsa vallahi gider İsrail'e müdahale ederiz. Vallahi ederiz. Ama gücümüz yok. Peygamber Efendimiz ne diyor? Bir yerde yanlış görürseniz gidin elinizle düzeltin. Gücünüz yetmiyorsa dilinizle, daha da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle buğz edin diyor. Maalesef elimizden çok fazla kınamaktan öte bir şey gelmiyor.
Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan Rize'deydi. Konuşmasının sonunda küçük bir çocukla iletişim tarzı eleştirilere neden oldu. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Vallahi şimdi çok konuşulan bir görüntü. Bu ilk değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle toplu açılış törenlerinde kürsüye çağırdığı çocuklarla diyaloglarında bir sıkıntı çıkıyor. Sayın Cumhurbaşkanı çocuklarla sınavı biraz sorunlu geçiyor.
Yine TOKİ ve İller Bankası Genel Müdürlerimiz buradalar. Zat-ı halinizin talimatlarıyla iki bin on iki yılında başladı.
Kimisine göre tokat attı, kimisine göre yüzünü okşadı. Sonuçta tartışılan, bence pek de hoş olmayan bir görüntü ortaya çıktı. Daha öncesinde de bir çocuk yine makas krizi yaşanmıştı yine Rize'de. Ya Allah, Bismillah demeye beklemeden ufaklık kurdeleyi kesti. Sayın Cumhurbaşkanı da kafasına vurdu. Aynı tartışma orada da yapıldı. Kuveyt ziyareti sırasında bir Arap çocuğunun elini öptü Cumhurbaşkanı. O görüntüler bugün tekrar gene gündeme getirildi. Dolayısıyla da eyvah eyvah demenin dışında bir söz söyleyemiyorum.